İyi akşamlar, kolay gelsin.
Size de geçmiş olsun.
Sen...
Konunun benimle hiçbir ilgisi yok.
Evet, yok.
Vural Bey sakinleşirseniz.
Bak acılısın biliyorum ama altından kalkamayacağın şeyler yapma.
Bırak.
Dur, dur.
Bunun yüzünden benim çocuğum can çekişiyor. Geberteceğim seni.
Birileri gelsin, destek lazım.
Bak. Geberteceğim. Ellerimle geberteceğim seni. Bırak beni.
Senin oğlun yaşasın diye bu sorgudayım ben şu an. Ambulans aramasaydım ölüyordu. Ben bebeğimin katilinin hayatını kurtardım, anladın mı? Bebeğimin katilinin.
Bora'yı hastaneye Yaman getirmiş ha.
Öyleymiş abi. Zaten bir hatlar karıştırsa neden kendini riske atsın ki? Bırakıp kaçardı.
Bunca şeyden sonra bunların beraber ne işi varmış onu öğren.
Öğreniriz elbette abi, öğreniriz. Abi, şimdi seni boşuna dolduruşa getirmek istemiyorum ama bu olan bitenler Özer Bolat'ın işi olmaz. Haberimiz olmadan Ürgüp'e sızıp senin oğlun kanadını kırmak için Bora'ya oynamış olabilir.
Eğer öyleyse onun boynunu kendi ellerimle kırarım.